Good night sevgili ailem. Good night, good night.
Neden ayakkabını çıkarmadan giriyorsun eve?
Hayatım burası artık bir ev değil, malikane. Aslan Bey'in malikanesi. Öyle eski geleneklerle falan gelip benim canımı sıkmayın yani. Niye girdin ayakkabılarla? Bırakın bu köylü düşünceleri.
Eski köye yeni adet. Şuna ayaklarım peynir gibi kokuyor demiyor da.
Ne oldu babama ya?
Tipi kes. Resmen ayarıyla oynamışlar adamın.
Artık değişim zamanı my family. Yani kusura bakmayın, değişmemiz lazım. Artık karşınızda pet shopçu Aslan değil, çok önemli bir şirketin CEO'su duruyor.
Nerede duruyor? Arkanda mı göremedim. Oğlum ceketi patlatacaksın. Yavaş.
Aslancığım iyi misin sen? Yoksa içki mi içtin?
Ya hayır, bu kadar iyi olduğumu hatırlamıyorum. Artık içten ayılmazdım ama şu anda ayıldım. Gerçekten dünyanın ne olduğunu, kaç bucak olduğunu, hangi renkte sallandığını gördüm. Hakikaten gördüm.
E o zaman ayakkabını çıkarsaydın hayatım, değil mi?
Baba seni kim böyle dolmuşa getirdi ya?
Kimse o ben Junior. Artık dolmuş gibi ufak muhabbetleri falan ağzımıza almıyoruz. Geride kalmış şeyler. Gelecek, uzay, Mars, onları düşünün.
Tam mı kız, kurdun mu?
Kurdum kurdum Kubat'ım. Ne oynayacağız ki şimdi?
Ya aslında bağ kalsa ben boks oynamak isterim ama şimdi aile saadetimize aparkat düşsün istemiyorum. O yüzden tenis oynayalım gel.
Aa, tenis oynamayı bilmiyorum ki ben.
Ya nasıl bilmiyorsun ya? Bak şu alet var ya, şurasına basarak bundan kafaya vurduğum gibi oradaki kepçük ağzı toparlak kafalı adam da topa vurmuş oluyor. Bu kadar basit.
Ha, kafamı vurunca mı yani?
He, kafana vurunca. Bir de Şarapova gibi ses çıkarırsan tadından yenmez ha. Çıkart bakayım.
Ah!
Ah be kız, Şarapova böyle mi ses çıkartıyor? Daha içten hisset. Ha bak ne kadar güzel oldu ha. Hadi o zaman başlıyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Başlıyorum. Anam! Görüyor musun bak 15 sayı aldım. Kepçeye bak kepçeye. Seviniyor ya.
Partinin tam zamanı. İzin al hadi. Hadi hadi.
Aa, doğru söylüyorsun bak. Bence de babacığım artık değişmenin zamanı geldi. Biz Ahsen'le bir bahçe partisine gidebilir miyiz?
İzin vermiyorum.
Hani sen değişmiştin?
Ben değiştim ama siz hala değişmemişsiniz yavrum. Anlatamıyorum galiba. Benim kızlarım koskoca bir CEO. Yani anlatabiliyor muyum? Nasıl bir bahçe partisine gidebilir? Daha geniş düşünün, daha geniş. Öyle basit organizasyonlarda olmuyor.
O halde artık seninle konuşmuyoruz diyor baba. Artık susma eylemindeyiz.
Aynen ben de katılıyorum. Artık sesimizi duyamayacaksın.
Çocuklar hiç efektif değil yani, öyle bir şey söylüyorsunuz ki can sıkıcı, başka bir şey değil yani.
Grand Mama, müsaadenizle sevgili familyim. Yukarı çıkayım, ceketi değiştireyim. Ceket çok dar geldi, annen haklı, haklı, haklı. Ağları biraz açmamız lazım. Hareket edemiyorum. Ben gideyim Tokyo borsasına bakayım da geleyim.
Aslan ayakkabı.
Bravo, ayakkabı.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.